Son günlerde sosyal medyada büyük ilgi çeken bir video izleyenleri şaşkına çevirdi. Videoda Afrika'da olduğu iddia edilen bir bölgede topraktan fışkıran suyun altın içerdiği öne sürülüyor. Peki gerçekten yerin altından altın dolu bir su mu fışkırıyor? Yoksa bu tamamen bir aldatmaca mı? Öncelikle bilimsel açıdan altının bu şekilde eriyik halde akması mümkün mü? İlk bakışta suyun renginin içindeki altından kaynaklandığını düşünebilirsiniz. Ancak bu bilimsel olarak imkansız. Çünkü altın 1064 derecede eriyen bir metaldir ve doğada bu şekilde sıvı halde akması mümkün değildir. Ayrıca eğer suyun içinde erimiş altın olsaydı videodaki kişinin elini içine sokması mümkün olmaz, aksine ciddi yanıklarla karşılaşırdı. Peki bu su neden altın sarısı görünüyor diye soruyorsanız cevap mineraller. Suyun renginin altın gibi görünmesi içeriğindeki demir oksit, safir ve diğer metal bileşenlerinden kaynaklanabilir. Altın derelerden çıkarılabilir mi? Evet, altın doğada serbest halde bulunan nadir metallerden. Sonuç, su altın içerdiği için değil, içindeki mineraller nedeniyle altın sarısı görünüyor. Güncel içeriklerden haberdar olmak için bizi takip edin.